Ryze geldi, Ryze geldi, Ryze geldi. Gir o karambole, gir o karambole. Yaşanmaz. X Kral T R geri gel. X Kral T R geri gel kardeşim. Ya abi Kled'in ya Furkan
Oy.
Ezreal geldi.
versene.
Kog'Maw isteyen var mı?
Kanka. U- Uğur'un boşu duydun mu Asım? Ezreal'ı versene diyor.
Thresh oynarım daha iyi Kled oynayacağıma.
<laughs>
Ben A D Kog'Maw mı oynasam ya?
Kanka Ivern'ı alsana, beni bufflarsın.
Dur lan seni bufflayacağıma oyun aga hiç quit atarım daha iyi.
<laughs>
Ben A D mi A P mi oynayayım Furkan?
Thresh'e ne giriyorlar lan, Aftershock mu?
Ben A D oynuyorum. Ben A D oynuyorum. Aftershock evet.
Ben A P oynayacağım.
Uğur Ivern'ı alsana kanka. iki buff at ya.
Yok sağ ol.
Ne olacak yani iki kal kalkan atsan. İstiyorsan zar atayım diyeceğim de Ezreal'ı verdim mi geri alamayacağım.
Taşıyacağım ya rahat.
Sıkıntı o.
Yo yo atma. Bende de var zar da atmıyorum ya. Oğlum S S V Thresh mireş var lan çarda.
Ben geliyorum hemen.
Oy ama derin dehşet girmen lazımdı. Yanlış yaptın.
Derin dehşet gireriz.
İyi Thresh biliyorsun Uğur, onunla oynar yani.
Derin Thresh Thresh'leri çok büyük sıkıntı yaratır beyler genelde. Şimdi size beyler gelmiş geçmiş en sıkıntı Thresh'i göstermeye ve görmeye hazır mısınız? Saygıdeğer çetim, böyle bir Thresh, böyle psikopat bir Thresh ömrü hayatı billahınız boyunca göremeyeceksiniz. Bana eskiden mahallede ne derlerdi? MadLife'a yandan bakan Uğur. MadLife Uğur değil.
Kanca Uğur, kanca.
MadLife'ın yandan bakan Uğur derlerdi bana çerezim. Buna ne ben direkt dümdüz tank kasayım ya kanka.
Aynen aynen aynen.
Frostfire falan.
Aa kanka Asım var zaten, kazandık oğlum. Aram god herif.
Asım tabi tabi. Aram a Aram dünya aram şampiyonuyla aramdayız.
Aram şampiyonunuz geldi, durun. Evet.
Özgür at videoyu YouTube'a.
Harbi dünya aram şampiyonu geldi.
<laughs>
Ben böyle yayın açıp aram oynayacağım yayında artık ya. Bırakacağım solo queue'yu molo queue'yu.
Kanka Aram.
Asım al bunu Asım. Hop ay.
Oy! Bir geri bir geri bir, bir tık geri bir tık geri.
Geliyorum geliyorum.
Bak Wukong Oncan burada kanka. <laughs> Aha.
Oncan, Oncan, Oncan öldü.
Oy, Oncan, Oncan, <laughs> Oncan öldü.
<laughs>
Aha.
Asım, Asım, Asım al bunu.
Kardeşim vur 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 buna vur buna.
Oy.
Görüp görebileceğiniz en psikopat Thresh dedim mi demedim mi ben size
Vur al.
Kardeşim
beyler?
Bu arada bak,
çektiklerine bakıyorum şimdi, sendeyim.
Tamam.
sadece arada sırada Ezreal'ı bir kolla kanka bak.
Tamam kanka kollayacağım.
Ne kadar iyi mekaniklere sahip olduğumu bir gör bir koç olarak.
Oo ben oyunu oynamayı öğret unutmuşum lan. G G.
Ne yapıyor?
Daha
Oy.
Aha çok iyi o.
daha hook kaçmadı.
Abi.
Hook kaçmadı.
Daha hook kaçmadı. Bir benim
Hokkabaz ya, hokkabaz.
O kavaz, o kavaz.
Blitz'e bak, bir Uğur'un Thresh'e bak.
Bak bak tık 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 kanka bak tık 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 tık. Görüyor musun?
Uğur o tık tıkı hatırlıyor musun kanka?
Thresh dedim tık tık tık.
Uğur o tık tıkı hatırlıyor musun?
Videodaki <laughs> LeBlanc mı kanka?
<laughs> Evet kanka.
Lık lık kanka lık lık. Asım al o zaman.
Lık lık mıydı o?
Asım.
Diyorum.
Asım gideceğim.
Diyorum, evimi bekletiyorum hook'una.
Yok yok gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Alaya atayım hook at. <laughs> Kim de benimki daha güzel.
İlk defa ilk defa kaçırdım beyler. Puşla puşla puşla. <laughs> İş beyler sayın sayın hookları sayın.
Sen ne yapıyorsun Yone ya?
Hook'ları say.
Aha.
Aa, nasıl kaçar oğlum o?
La, tek sen varsın ya fight baş.
Kaç oldu? Ne aram yapıyoruz beyler. Kanka izle. Asım izle.
Diyorum kanka. Bayağı iyi. Kuleye vurun ya. Aralarda kuleye vursak alır. Aha. Al bunları yavaşlattım hepsini.
Bu Kong'u kafasından tuttum.
Oncan gezdirdi ya.
Helal. Asım. Asım Sylas'ı tutacağım.
Nerede Sylas ya? Şey yapamaz herhalde.
Aa, içinden geçti. Asım görüşürüz.
Mana verdim, mana verdim.
Gelmedi bana.
Nasıl geldi de geç gelmiş biraz. Tamam ya.
Takım canavar canavar beyler. altı dört ne oğlum? altı dört olursa dört taneden altı tane tutturmuş oluyorum. <laughs> dört tane hokkabaz. Bak aynı Thresh'i öyle oynamıyor muyum?
Koklamaya başladık ya.
Hokkabaz gibi Thresh de öyle yapıyor ya.
O ne lan?
Flash'im geldi. Kanka Hex flash'e basıyordum, flash'im döndü bir yandan.
<laughs> Çok iyi flash'tı ya. Hadi hadi saldırıyoruz, saldırın.
<laughs> Soraka!
Oo.
<laughs> Soraka!
Elinde kaldı.
Wukong, Wukong, Wukong. Oncan'a vur.
On canı mı var? Yok.
Al işte.
Ay onu da tuttum. Oğlum onu... Bak bak hook geliyor. Geldi. Tak. Ding ding.
Oyna bunları, oyna oyna.
Geliyor geliyor geliyor. Tık. Sorakası gel lan buraya.
Bayağı.
Hareketler nasıl serileşmiş Osman, gördün mü onu? Hareketlerin seriliğini... Hareketin... O hook neydi ayı baba, geberdim evde.
Bu çara Liandry mi Luden mi sence? Luden değil mi çarı?
Luden. Al kanka bunu.
Yani Luden kanka Magic Pen'den daha iyi ya. Oğlum yalnız Wukong içimizden geç.
Ne?
Magic Pen veriyor ya, aramda daha iyi ya bence. Normalde Liandry daha iyidir de bence Luden daha iyi şu an.
Oğlum on... Oncan mahvediyor beyler bizi.
Geliyorum ya, dur ben göstereceğim onun canı. Daraktar almış oğlum adam, invis olup duruyor.
Daraktar.
Daraktar. Benim on altı olmam lazım ya, scale'liyoruz beyler.
Beyler gel gel. Gel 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 gel. Gelme gelme gelme.
Yat aşağı.
<laughs> Gelme. Gelmeyin beyler. Le Montague yapıyor ya. Abi hook kaçma ihtimali Malkoç'un şampiyon olma ihtimaliyle aynı. Babacım spor farkını Thresh'te bile belli ediyor. Komando! Tık tık. Komando daha demin Soraka'ya attığım Q'yu gördün mü kanks? Bak.
Soraka yakala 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 zing dedim. Saçından tuttum çektim Soraka'yı.
Lan kartopu yedim, çık çık.
Gel gel. Baba geldi, baba geldi ya. Baba al bunu, al bunu, bunu al, bunu al.
Ömer'e
Ah alma.
Şurada var adam, dikkat.
<laughs> Al bunu.
al bunu, al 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 al.
Şurada var adam. O yapma yapma. Vur yapma.
Al bunu.
Öldük.
Helal. Çerez al bunu. <laughs> Oh.
Oy arkada patladım.
Ben ölüyüm kanka.
Ha, Ryze'ı çerez sandım nedense.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun lose.
Evet, Wukong taşı.
Oy ne diyorsun?
Oy. Oy!
Ah be.
Ay! Ulan tutsa o ya. O hook tutsa ne güzel bağıracaktım ya.
Aa, güzeldi ama ya bayağı.
Ulan o hook tutsa Osman. Kes sesini abi, ultim var dedi. <laughs> Ulan Osman ya.
Abi Wukong çok kanser Dragon'da lan.
Oradan hook mu tutar? Oğlum yalnız.
Ne yapıyor lan bu?
Soraka round iki mi? Soraka! Sok gel buraya. <laughs> Çocuğu.
Sen de onlar. Sen de vur.
Abi Soraka'yı öldüremedim ya.
Anti anti.
N T. Soraka'ya bilendim kanka ya.
Hayır. Oha.
Round iki geliyordu, round iki.
Kong atladığı an ölüyoruz bu arada.
Tamam beyler bir try, tryhard yapalım. Ben koşup koşup ölmeye başladım. sekiz level kalmışım. Abi biz yeniyorduk bunları da, ben çerez Ezreal'ı faktörü oldu herhalde ya. Bende olsa o Ezreal kanka.
Çerez hiçbir şey oyunda görmedim daha ben. Bak bana bak bana dedi daha göre bakamadım bile.
Bayağı bayağı iyi oynuyorum oğlum. Boş yapmayın ya. Damage değil.
Nasıl iki dört Ezreal mi oynanır abi aramda?
Oğlum takım görüyor.
O Ezreal'ı sen bana verseydin kanka var ya.
Ben şu an ona sıfırdım. Çok net söylüyorum.
Asım Kog'Maw oynuyorsun bari bunu söyleme ya.
Oğlum A P Kog'Maw on altı levelde açılıyor. Aha çok iyi.
Ay.
Çok iyisin be.
Ne o açılan? Sokağa çıkma yasağı mı açılıyor?
Eyvallah. Aaaa!
<laughs>
Asım al bunu.
Ya.
Ah.
Al sen de bunu al kanka.
Ah kanka ne yaptın ya?
Aha on bir oldum, bu da iyi. Kaçın kaçın. Kanka Wukong ne?
Asım ultiyi de açtım gitmeden. Oğlum Wukong'un klonu Asım'ı dönerek öldürdü.
<laughs> Kanka Wukong
Full candan.
Q'su yarı can atıyor bana. Bir tane dönüyor, ölüyorum.
Çerez Zeken geliyor, Zeken geliyor.
Flash'ıma.
Çok kötü abi Ezreal ya.
Flash'ımız olsa iyiydi ama ya sanki Uğur orada flash lazım.
Kanka adamlar çok, Soraka çok O P ya.
Ben Morello aldım bu arada, Oblivion Orb.
Evet sonra kapı.
Alın bir şeyler al.
Çerez Zeken geliyor kanka, rahat ol yolda.
Çek onu helal. Devam et, devam et. Devam et.
Devam.
Aha ne yapıyor bu? Of.
Abi ölüyorum.
Aha. Soraka! Furkan Ezreal ultisiyle öldür onu.
Bu ne bu ne?
Yok yok yok.
Hadi oğlum çerezim.
Aa Wukong geliyor, Wukong geliyor. Şurada Asım Wukong.
Helal. Çerez hadi oğlum oyna.
Bu adamın ultisi var.
Çerez oyna.
Çerez.
Abi o ne?
Oo!
Nice Ezreal. Asım'ım geldim, Asım geldim.
Lan ölün.
<laughs> Ezreal.
Furkan Zeki geliyor Kanks. Asım lantern al. Hop gel buraya. <laughs> Evet verdim. Asım koş. Oy tamam hadi beyler kazanalım şunu.
Bizde bizde.
<laughs> Çerez real <laughs>
Wukong yaşıyor. Wukong çok dikkat edin.
Dur dur çerez hızlı, çerez taşıyacak.
Hepimizi öldürür. Bırakları var. Ha Wukong'un ultisi var ya. Çek.
Wukong gel buraya.
Ya.
Çektim. Eş ultisini çektim Q'la.
Geliyor geliyor.
Yanımda dur, yanımda dur, yanımda dur. Gel. Daraktar almış herif bir de ya.
Evet evet.
Baksana fena kanser lan.
Pokla pokla.
Aramda güçlü. Öleceğiz ya.
Soraka fullleyecek ki. Gelin dönelim o zaman geri.
Adamlar dövecek bizi. yüzde yüz kaybedeceğiz bu fight'ı bu arada. Aldım ben şeyi.
Lanternim var, lanternim var. Siz bana bakın.
İleride fight yapalım ölelim bence ya. Kong girecek ona.
Bak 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 Lee'sini çektim. E de attım.
Ben çok iyi pozisyondayım.
O...
Ben çok iyi pozisyondayım. Vur oğlum içeri. Bak onu da kestim.
Ulan geri.
Güzel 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 güzel.
Hadi hadi Asım.
Devam. Asım morali var sende. Ryze ultisine girdim.
Ryze geldi, Ryze geldi, Ryze geldi.
Asım.
Gir o karambole, gir o karambole.
Tamam ben devam edeceğim.
Yaşanmaz. Sonra X Kral T R geri gel. X Kral T R geri gel kardeşim. Helal size, helal. Helal, güzel güzel dövüştük beyler. Çerez lanterne geliyorum.
Tamam tamam öldük.
Bunlar anca bir tane kule alır.
Tamam benim itemlar çok iyi. Aramda Panky makrosu mu kanka bu?
Yalnız Lee Sin'i çekmem neydi?
Of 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 çek şunu artık be adam.
Kaşınma kanka, ölme de geliyoruz.
Ah be Antilo.
Öldü öldü. Tamam yavaş.
Ölmez ölmez geliyor.
Ya dojlara bak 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 dojlara. <laughs>
Açtı, blojladım oğlum Lee Sin'in Q'sunu.
Hayır dojladın oğlum lan, öleceksin ya her türlü ona göre.
Aynen. <laughs>
Aha!
Masum yat aşağı babacım. Oy Baba Grill.
Tamam Ezreal'ın şeyin ultisi yok.
Baba Grill.
Sonra Lee Sin montaj çekti bana ya Vladimir.
Baba Grill yaptı. Ay ey, o Q ne yön ya.
Oy!
Zayıf zayıf.
Çöp çöp.
Ezreal'ı izlesenize bak tek başına.
Bu ne oğlum?
Bak derken
Nubril.
<laughs>
gördün mü useless'lığı kanka? Bir de hani son fight bir şeyler yaptı falan diyor ya.
Baksana yabancı adam bile Furkan'ı flame'liyor. Flash'im.
<laughs> You don't guess. He's bad I think.
What are you talking about?
Beyler round iki gelsin mi?
Uğur geldi mi?
Sorakası. <laughs> Hop bir de minyona Q'yu çekip gelsem. Word word. Gıcık oldum Sorana. So Sorana ne? Soraka ile Sona'yı birleştirdim. <laughs> Oy, American Sniper, Fab Fabulous. Fab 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 Fabulous. Sorana. <laughs>
Aha on beş olmuşum. on altı olacağım bir milyona.
Sorana. En büyük Sorana düşmanı Uğur Babak.
on altı oldum, on altı saldırın. Dojlayın adamları bana önce.
Bak Asım beni bekle, ben seni koruyacağım kanks. Bu oyunu verip taşıyacağız üçümüz.
Tamam.
Çerez de olmuş.
Ryze'a bak nerede oynuyor? Benim de arkamda oynuyor. Aptal herif.
Wait me, wait me, wait me. Flash'ım da var. Çok clutch bir flash Q atacağım size.
Ben buradan bir ulti denedim şöyle bir. Ha, bir şey olmadı, güzel.
Sorana.
Şu Lee Sin'i alın abi, ne yapıyor?
<laughs> Sor ona.
Ben bak Soraka'yı falan pokluyorum.
Kanka geldim geldim. Asım rahat oyna, lanternim var. İstiyorsan çık biraz öne Asım, lantern atayım sana.
Önümde.
Wukong yirmi bir gelecek, dikkat edin.
Önünde durmamı mı istersin?
Dur, Arrow yiyeceksin. Arrow geliyor. Oo, çekil çekil.
O ben kartopu yedim. Tamam ben çıktım ben çıktım.
Oyna Asım.
Oo çok iyi. Vurdum ona skill'leri.
Gelemiyorum oraya.
Lee Sin öldü. Soraka!
Heal bastım.
Devam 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 devam. Eş gel buraya. Helal, bitir bitir bitir.
Hop oğlum ne taradım adamları.
Çok güzel.
Oğlum penta attı lan. Baba M V P.
Çok güzel.
Quadra attık ama olsun olsun.
Güzel güzel güzel. Taşıdım son fight'ı.
Çalmıştır şey.
Çerez çalmış kanka.
<laughs>
Gel gel bekle Lee Sin'e, Lee Sin'e.
Son fight'ı direkt.
Asım düşer düşmez Banshee'sini indir.
Banshee'si var. Tamam tamam tamam.
Düşer oyunu bitirin ama bir yandan oyunu vurursun Furkan. Şimdi Asım. Aa.
Lan ben sildim hayvan herif.
Kestik kestik kestik.
Oğlum oyun yine bitmedi.
Ah!
Ölmedi kanka. Kanka ölmedi. Kule bana vuruyor.
Kuleye vur vur kuleye vur.
Oğlum oyunu bitirmedik ana.
Ah! Kanka ama niye oraya <laughs> Oyun.
Neyse bir dahakine bir dahakine. Furkan bitirseydi oyunu ya. Boşu boşuna oyunu bitirtmedim a**ayım ya. Çıldır ay çıldıracağım Olgu Bey, ay çıldıracağım. T C L maçlarından daha heyecanlı bir aram maçı izletmiyor muyuz beyler?
Ben fena güçlüyüm ya.
Burası bu kanal. Bu kanal değil. Bugün hafta sonları T C L olduğu gün T C L izledikten sonra eşya.
Geliyorum, ölmeyin.
Dojlayamadım tek elle mouse tutunca. Girdim. Sen gel buraya.
Banshee'lerini aldım ikisini de.
Oğlum bu eş beni öldürdü.
Ben de onu öldüreyim kanka.
Ya Yone sen ne yapıyorsun ya?
Aha.
Aa Lee Sin.
Kartopu yedim, öldüm. Lantern lantern. Aha bana vurmuyor salak.
Yok ki.
Uğur çektin onu.
Sal bunu. Ay oğlum bir tane hook tutturamadım fight'ta. <laughs>
O ölüyorsunuz, oyun bitecek.
Furkan'ım. Furkan'ım al bunu. Furkan'ım al bunu. Furkan'ım.
Furkan oynadın orayı ya.
Damage yemiyor kanka herif.
Nasıl? Aha. Demeci mi? Bir tane vurdu öldü bak.
Soraka. Herif nereye gitmiş?
Wave'i de al, wave'i de al. Ay wave'e gerek yok lan, oyunu bitirirsiniz.
Oğlum.
Wave'e gerek yok. Wave'e gerek yok.
Lan oyun...
Koş koş. Oğlum ben yakalandım.
Hayır hayır, Lee Sin'le Wukong da oldu, bitiremezsiniz.
Onu öldür, onu öldür.
Aha bizim adamın cana bak. Uğur sen Lee Sin geliyor. Wukong da doğdu şimdi.
Tamam tamam. Bak Wukong'a blind hook atacağım. Furkan al. Ananı.
<laughs> Oğlum dur düzgün oynayayım da ö- git ölün. Öl öl git ileride ölün. Uğur, sen ölme şey. Oyunu bitirmemiz lazım.
Sen ölme Furkan.
Tür.
<laughs> Oğlum oradan hook mu tutar Dolgun abi ya? Ha? Olgu abiye lantern at. <laughs> Olgu abiye hook attık ya. <laughs> Olgu abiye hook attın abi yazmış ya adam. Gülmekten öldüm ya. Ee, Mango abi. <laughs> Mango abi aklıma geldi bir anda ya. <laughs> Mango abiye hook atınca ben. <laughs> Geldim geldim. Haydi takım oyna.
Öldüm ya.
Ya ben bu adamlara vuruyorum da Soraka yıllıyor herkes ya geri.
Girdim girdim.
Adamlarda regen çok fazla ya.
Dur ben bir R'mi refreshlensin. Manam da azalmış.
Çıkın şöyle öne ya.
Şu Yone'de ultisi mi bitse? Aa! Oo beyler önüme geçin.
Kim adamı şeyde uçarken çekiyordum ha.
Oo beyler kaçın.
G G G G.
Bizim Ryze oyunu bitirmeye gidiyor. Bizim Ryze oyunu bitirmeye gidiyor. Bizim Ryze bitirecek.
Bitirdi bitirdi. Bitirdi bitirdi. G G easy. Çerez ulti damage atmıyor yalnız Nexus, haberin olsun.
Adamlar.
Hadi! Hadi bitir bitir bitir. Bitir yeah. E S C ile oyun durmuyor, gerizekalı oldu. Helal, çok güzeldi.
Battı adamlar hala görmüş yeni yazıyorlar bu arada lan. Yazık, kıyamam.
Helal olsun. Hadi.
Oğlum bak.